Alınmak istenen 13 yaşındaki AK hakkında 6 ay ile 3 yıl arasında hapis cezası istemiyle çocuk mahkemesinde dava açıldı. Eylem sırasında polislerden korktuğu için altını ıslattığı belirlenen AK, Konak Çocuk Bürosu ekipleri tarafından ifade alınması için İzmir Adliyesi'ne getirildi. AK, savcının serbest bırakmasının ardından adliyede bir süre psikologla görüştürüldü. AK'nin eylemlerin yapıldığı bölgede bulunduğunu, kalabalığı görüp oraya gittiğini ancak taş atmadığını, bir suça karışmadığını söylediği öğrenildi. Olayı soruşturan Cumhuriyet Savcısı Mehmet Sedat Erbaş, AK hakkında 6 ay ile 3 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanması için çocuk mahkemesinde dava açtı. Dava önümüzdeki günlerde görülmeye başlanacak. Evet, sıradaki haberimiz yine güler misin ağlar mısın türünde bir